Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, otobüse yeni modifiyeler yapıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı biraz video gecikti. gecikti. Hemen konuya giriyorum arkadaşlar. Ee, o tarafa taç yaptık arkadaşlar. Gördünüz. Üstte yükseltmeler yaptım arkadaşlar. Bakın burada. Kağıt. Hepsi kağıttan arkadaşlar. Bu arkada dört yüz üç model otobüsleri bilen arkadaşlar bilir. Arkayı onlardan yaptım. Arka tarafa E ekledik arkadaşlar. Fırfırları değiştirdik arkadaşlar. Ee, yerleri nikelajdan da arkadaşlar. Hepsini değiştirdim. Kağıtta yaptım. Kızıl ben yaptım ve arkadaşlar şu yakışıklılığa bir bakın ya, bir bakın ya. Fırfırlara iyi bakın arkadaşlar. Çamurlukları yeniledik arkadaşlar. Kırmızı yaptım kağıttan yine tekrar. Alta şeylik ekledik. Yine çamurlukları değiştirdik. Yani arkadaş diğer tarafa da Türk bayrağı geldi. Yani diğer kadar iyi olmasa da geldi yeni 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 şey. Ee, arkadaşlar elimden geldiğince yani bir canlı yayın yapmaya çalışacağız. Deniyorum. Az önce denemedeydim zaten canlı yayın için. Canlı yayın yapmak pek kolay değil arkadaşlar. Yani göstereceğim bir araç yok. Bana yeni bir tren geldi arkadaşlar. Ee, buradan Arda Erkin'e sesleniyorum. Lan oğlum beni bir bulamadın gitti la. Arkadaşlar çizdiğim resimler var. Eğer on altıdan fazla like gelirse, eğer altı like gelirse çizdiğim resimleri de gösterebilirim arkadaşlar. Başka ne diyek la? Ya. Arkadaşlar bir de bu arka rüzgarlık yapmamı istiyorsa istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ki yorumlar şey oluyor. Yorumlar bir tık duruyor. İşte arkadaşlar. Yaptıklarımız bunlar. Kardeşimin otobüsünü göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü onun otobüsü de biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler.